Devre arası oldu. Çaylarımızı aldık, dışarı çıktık kapının önüne. Havaya da bir bakalım yağmur yağıyor mu diye. İşte Fenerbahçeliler var, Galatasaraylılar var. Beşiktaş bizim burada homojen bir dağılımımız var biliyorsunuz. Fenerbahçeli çocuklar konuşuyor kendi aralarında. Diğerleri işte Galatasaraylılar pek sohbete katılmadılar. Beşiktaşlılar da dinliyor, dinlemede. Ben de genç arkadaşları dinledim ne diyorlar acaba diye. Söyledikleri şey şuydu. Normalde yani öyle bir alışmışlar ki Serdar'ın bahsettiği normal mevzusuna. Normalde Musamba işte ya bekleyelim biz bunu daha ucuz alırız denirdi. Samsun Fenerbahçe'yi yenerdi. Golleri de Musaba atardı.
Mustafa abi bir ben dedim öyle gitti <laughs> Musamba oldular çocuk.
Musaba atardı.
Musaba.
Musaba atardı. Varsayalım öyle bir şey olmadı. Bu maça da Guendouzi'yi yetiştiremezlerdi. Olmazdı bu. Sonra gidip 10 milyon euro daha fazla verip alırlardı.
Tabii tabii.
Seyircisinin tepkisini yatıştırmak için diye.
Tabii tabii.